Çocuklara kıymayın efendiler, çocuklara kıymayın efendiler, bulutlar adam öldürmesin.
Saygıdeğer canlar, biz bugün Dersim'den Esintiler programı adına ve yine program yapımcısı Ali Kılıç sevgili kardeşimiz adına burada Mazgirt Bulgurcular Yatılı İlköğretim Bölge Okulu'ndayız. Gelişimizin amacı siz değerli canlarımız, buradaki sevgili yavrularımıza, yani eğitim öğretim gören sevgili yavrularımıza dağıtılmak üzere, onlara ulaştırmak üzere gönderdiğiniz yardımların dağıtımı amacıyla şu an buradayız. Ve bu okulda şu an saygıdeğer müdürümüz Atilla Orgun Bey'le birlikteyiz.
Ve bu işe vesile olan İzmir'den Cengiz Cangüler'e teşekkür ediyorum. Ayrıca bunun dışında daha önceden gelen yardımlar var. İzin verirseniz onlara da buradan teşekkür etmek istiyorum. Zuhal Hanım var, Ankara'dan, Atatürk Düşünce Derneği'nden. Hediye Hanım var, İstanbul'dan. Hıdır Bey Elazığ'dan yardımlarını gönderdiler bizlere. Medine Hanım. Bunun dışında kendisi buralı değil ancak Sivaslı Semra Göçer var İstanbul'da.
Gönlü bizimle diyelim.
Evet, sağ olsun yani hem Tunceli olup olmayanlar da var.
Evet.
Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Hassasiyetli, iyi niyetli insanlar yardımlarını esirgemiyorlar bizlerden. Zamanlarını ayırıyorlar. Yoğun iş tempolarına rağmen akşamları saatlerce konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Burayı bilenler, bilmeyenlerle ilgili hem tanıtıyoruz, anlatıyoruz kendimizi, öğrencilerimizi. Hepsine çok, çok teşekkür ediyorum buradan. Alınan bu koliler beni çok mutlu etti. Bunlar güzel şeyler, mutlu ediyor bizi. Çocukların mutlu olması, onların yüzlerindeki o tebessüm bize çalışma azmi veriyor. Umarım bunlar daha da devam eder. Yardımlarını esirgemezler bizlerden. Yardımlarda bulunanları biz buraya davet ediyoruz, bekliyoruz da. Ben bizzat kendilerine telefonlarda da söylüyorum. Misafir olarak da ağırlarız. Gelirlerse bizi de mutlu ederler. Hem çocukları da görmüş olurlar.
Evet, teşekkür ettik müdürüm. Dediğiniz gibi saygıdeğer canlar, bu yardımları Cengiz Cangüder arkadaşımızın önderliği ve katkısıyla tabii ki yurt dışındaki özellikle Hollanda'da çalışan emekçi kardeşlerimiz Şöbek Yeni adıyla Yerdeğen köyünün organizesi ile vücut buldu. Ve bu emek şu an geldi yanımızda, yanı başımızda duruyor. Buraya kadar ulaştı. Mazgirt İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, saygıdeğer hocam Bülent Şengezer yanımızda. Önce bir müdürümle biraz söyleşi yapalım. Saygıdeğer İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Bülent Hocam, iyisiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Mazgirt olmaktan mutlusunuz, memnunsunuz.
Tabii, tabii. Yaklaşık 4,5-5 senedir Mazgirt'te görev yapıyorum. Tabii meslek hayatımın tamamı Tunceli'de geçti.
O da güzel.
12 sene tamamı Tunceli'de geçti. İşte 4,5 senedir de Mazgirt'te görev yapmaktayım.
Biz de başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Mazgirt hakkında sizlerle ilgili güzel duyumlar alıyoruz.
Sağ olun.
Emekleriniz yeşersin diyoruz. Hocam, ilçemizin eğitim, öğretim kurumları veya bu konularla ilgili varsa yapılanlar, varsa sorunlar, onları alabilir miyiz?
İlçemiz eğitim yönünde ilk öğretim seviyesinde gerçekten çok iyi. Ancak işte liseler bazında düşündüğümüz zaman biraz Türkiye genelinin altında kalıyor. Onun için de bizim bir takım çalışmalarımız var. Onları da yaptığımız zaman ilk öğretim liseleri Türkiye çapında ileri bir seviyeye getirmek için uğraşıyoruz şu an. Tabii bunun yanında sıkıntılarımız da var. Malum Mazgirt bölgesi biraz dağınık bir bölge. İnsanlarımızın durumu haddinden fazla iyi değil. Tabii bu eğitime de yansıyor. Bunu yansıtmamak için sağ olsun değerli iş adamlarımız, sivil toplum örgütlerimiz bize yardımlarını iletiyorlar, gönderiyorlar. Biz de bunları en iyi şekilde durumu iyi olmayan öğrencilere dağıtmaya çalışıyoruz. Bu konuda gene sık sık iş adamlarıyla görüşüyoruz. Sağ olsunlar, ellerinden geldiğince bize yardım etmeye çalışıyorlar.
Merhabalar. Dediğiniz gibi okulda müzik öğretmeniyim. İsmim Ahmet Tirgil. İlk atamam bu okula oldu. Aslında bir yönde çok şanslıyım. Okul nüfus olarak az, müzik öğretmeninin ders yapması için sayı oldukça uygun. Fakat bazı şanssızlıklar da var. Malum köylerden gelen öğrencilerin müzik adına bazı araç gereçleri yeterli değil. Şu an buradaki öğrenciler kendi imkanlarıyla bağlamasını temin edebilmiş öğrenciler. Okulda hemen hemen her öğrenci bir enstrümanla uğraşmayı istiyor. Hevesliler ve Dersim'in çocuklarını bizden daha iyi biliyorsunuz, yetenekliler. Müziğe karşı çok yetenekliler. İşte imkan oldukça enstrüman temin etmeye çalıştık. Sağ olsun haber gönderdiğimiz insanlar Bir takım bağışlarda bulundular. Şimdiye kadar 4 tane enstrüman alabildik, gitar alabildik çocuklara. Ama halen daha isteyen çocuklar var. Hocam neden bize vermediniz diyorlar. Ben de diyorum keşke hepiniz için gitar, bağlama ya da başka bir enstrüman olsa da hepinize birer tane verebilmiş olsak. Şu an mevcut öğrencilerden yaklaşık 30 tanesi 4 ayrı grupla bağlama, gitar ve blok flüt dersleri alıyorlar. Haftada 2 gün yapıyoruz dersleri. Ortam el verdikçe, mesela burası normalde müzik sınıfımız, müzik dersliğimiz. Sıralarımızı biraz iterek saz kursu haline getiriyoruz. Eksiklerimiz işte mesela nota sehpamız yok. Çocuklar sıralara notalarını koyuyorlar. Ama elimizdeki olanaklar neyse sonuna kadar kullanıp çocuklara en iyisini vermeye de çalışıyoruz. Buna da devam edeceğiz.
Ses.
Şunu şöyle sana hocam
Evet kızım, güle güle giyin.
Senin kaç numara?
34. 34. Numaraları bulacağız 34'ü bakalım. Çocuğum 34 mü? Tamam benim.
Teşekkürler.
Evet sevgili yavrularımız, söylediğimiz gibi bu yeni yıl hediyenizi şöbekli büyüklerimiz sizleri düşünmüşler.
33 Rukiye var mı? 33.
Hollanda'da bu katkıyı yapmışlar.
Onun ayakkabı numarasını bilmiyoruz ki.
Cengiz abiniz aracılığıyla size göndermişler. Şimdiden yeni yılınız kutlu olsun diyeyim. Yaşam hep yüzünüze gülsün diyeyim. Başarı, sağlık, sevgi baş tacınız olsun diyeyim. Ve de bahtınız, tahtınız, şansınız yaver gitsin diyelim. Katılıyoruz değil mi?
Evet.
Peki. Aramızda gördüğünüz gibi okul müdürümüz Atilla Hocam, yine ilçe Milli Eğitim Müdürümüz Bülent Bey de var. Kendi elleriyle bu yardımları size dağıtıyorlar.
Onların da hep birlikte yeni yılını kutlayalım mı?
Evet.
Değil mi? Burada tüm çalışan personel, sizi doyuran, yediren, içiren, dersinize giren, burayı temizleyen, buradaki tüm personellere de sevgimizi, saygımızı söyleyelim mi?
Evet.
Onlar da yeni yılı kutlu olsun mu?
Evet.
Olsun değil mi? Tabii.
Hocam 35 ben
Sana pembe olmaz herhalde. <laughs>
Müdürüm isterseniz şöyle yapalım. Önce elinize alın, numarayı söyleyin, uyana verin. Hem rahat bulma olanağınız da oluşmuş olur.
Şimdi bakalım numara. 35 gel var mı?
Böyle daha uygun olur, daha rahat olur.
Evet.
2 kişi 35 numara. 34 numara.
Kaç?
34.
Bir saniye, müdürün elindeki kaç? 34 numara. Kimin de 34? Oracık.
Evet, sağlıklı günlerde giyin sevgili gençler, sevgili yavrularımız.
Teşekkürler.
34 giyinen çıkar.
Ben.
Sen giymiyorsun. Eminsin değil mi 34 olduğuna?
Evet öğretmenim.
Keşke
Evet, sen de sağlıkla giyesin oğul. Ayakların üşümesin.
Öğretmenim teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz sevgili yavrumuza.
yine kız olur.
31.
31. <laughs> Bunu bile sana
Çağıramıyorum.
Evet, içimizde kız öğrenci yok.
Var.
Erkek giyiniyoruz.
Arkada bir kız öğrencimiz var öğretmenim.
Esra, sen kaç numara giyiniyorsun? 38. Şu kalsın şurada. Değil. Şuradan hemen bakalım. 34 başka giyinen var mı? Yok. 34 giyinen yok. Hemen açıyoruz. 33 de yok. 35 var mı?
Ha, 35 mi? 37.
Daha ziyade koyalım.
37 mi?
Giyesin.
Teşekkürler.
Ne ayakların ne gönlün üşüsün.
35'e 36 olur mu? Yok, hayır. Herkesin ayağı numarası belli. Sonra sıkıntı olur.
Ve bu köylülerimizin yurt dışında ve yine bu coğrafyaya gönül veren Hollandalı canlarımız, Hollanda'da yaşayan canlarımızın katkılarıyla ve Cengiz, İzmir'de Cengiz kardeşimizin de önderliğiyle bu yardım kolisi buraya ulaştı.
Kaç numara giyiniyorsun? Kaç numarası? 50 numara. Seninki neyse peki. Var mı böyle 36?
36 ben gelirim.
Evet sevgili kızım, seninle biraz konuşabilir miyiz?
Evet.
Evet, yeni yıl hediyeni aldım değil mi?
Evet.
Mutluyuz. Kaçıncı sınıfa gidiyoruz?
6.
6. sınıf adınız?
Ayça İdil.
Peki Ayşe'cim bari karnemiz şahane mi? Şahane gelecek mi? Sömestr yaklaştı biliyorsun. Peki idealimiz var mı? Yani ne olmayı düşünüyoruz?
Doktor.
Doktor. Ay çok güzel. Peki doktor olup bu coğrafyaya gelip bu coğrafyada hizmet verecek misin? Sana hediye göndermişler. Yeni yıl hediyesi. Şimdi bu hediyeyi alacaksın. Umarım mutlusun.
Nasıl?
Teşekkür ederim. Mutluyum. Öyle mi? Peki bu hediyeyi gönderenlere ne diyorsun?
Şey yapsaydık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Evet. Şimdi de saygıdeğer İlçe Milli Eğitim Müdürümüz kendi eliyle, Bülent Hocamız kendi eliyle öğrencilerimizi, yavrularımızı sevindirmekte.
35, 36.